Samsun'da 3 ayrı evden hırsızlık yaptığı iddia edilen şahıs jandarmanın takibi sonucu yakalanarak gözaltına alındı.
İşte yalan yanlış şeyler yazıyoruz abi bak ya. Geçen de yalan yanlış şeyler yazmış.
Neden geldin?
Neden geldim? Yalan yanlış şeylerden dolayı geldim.
Edinilen bilgiye göre Samsun'un Canik ilçesinden 2, Atakum ilçesinde ise bir evden hırsızlık yaptığı iddia edilen KA, jandarmanın takibi sonucu yakalanarak gözaltına alındı. Canik İlçe Jandarma Komutanlığı'ndaki sorgulaması tamamlanan KA hakkındaki suçlamaları kabul etmedi. Televizyon çalarken güvenlik kamerası görüntüsü tespit edilen KA'nın daha önce de evlerden hırsızlık suçundan gözaltına alındığı ve çıkarıldığı mahkemece adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığı öğrenildi. Jandarmadaki işlemleri tamamlanan KA bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.
Yalan yanlış şeylerden dolayı geldim.